Şarkılar, türkülerden sonra dermatoloji uzmanı Doktor Elena Tula. Hoş geldin Elena. İkinci kez birlikteyiz.
Evet.
Şimdi yaş alırken cildimiz için nelere dikkat etmeliyiz? Ondan başlayalım.
Önce yaşlanmadan bahsetmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani yaşlanmayı durduramıyoruz ama birazcık hani en azından yavaşlatmak mümkün. Aslında e, altmış beş ve altmış beş yaş ve üstü yaşlı kabul ediliyor e, sağlık örgütleri tarafından ama e, aslında cildimiz otuz yaşından sonra yavaş yavaş error vermeye başlıyor. Özellikle e, epidermis dediğimiz üst kısmımız, e, kolajenimiz otuz yaşından sonra yüzde bir olarak yavaş yavaş her sene azalmaya başlıyor. E, kolajen de aslında cildimizin en önemli e, yapı taşıdır. E, cildimize dayanıklılık veren e, en, en önemli madde. E, o azaldıkça ince çizgiler başlıyor. Sonra çizgiler oturmaya başlıyor ve daha kalın, daha derin çizgiler oluşuyor. E, deri dışında yağ dokumuz da aslında e, yaşla birlikte düşüyor, azalıyor. E, bir yüzeysel yağ dokumuz var, yani tam cildin altında. Bir de yağ yastıkçıklarımız var. Onlar daha derin, tam kemik üstünde olur. E, tam derinin altındaki yağ dokumuz aslında kilo verip almakla etkileniyor ama e, yağ yastıkçıklarımız yaşla birlikte yavaş yavaş yer, yer çekimiyle birlikte aşağıya düşmeye başlıyor, ortaya toplanıyor ve hacim e, kaybı başlıyor. Özellikle kırk yaşından sonra yüzde iki gibiyken elli yaşından sonra yüzde elli azalıyor. Yani ciddi bir oranda azalıyor.
Hı hı.
Ee, genç bir cildi, yani genç bir yüzü tanımlarken ters üçgen gibi e, tanımlıyoruz ama yaşla birlikte bu sarkmalar olunca tam üçgene dönüşüyor. Ee, yine yaşla birlikte kemik kaybı da oluyor ve özellikle bu göz çevresi, e, özellikle diş kaybı olunca, kemik kaybı da olunca çukurlaşma daha belirgin oluyor göz çevresinde özellikle.
Nasıl bakacağız peki Elena? Nasıl kendimize bakım yapacağız?
Evet, e, bakarken aslında etkenlere yönelik gidiyoruz. Yani niye yaşlanıyoruz biz? Bir içsel biyolojik dediğimiz e, hani zamana yenilmek, yani bir o yönden yaşlanıyoruz. Ona bir etkimiz yok. İşte ırk olarak, işte genetik olarak yaşlanıyoruz. Bir de e, dış faktörleri dikkat alarak hani ona dikkat ediyoruz.
Hızlandırıyor değil mi?
Evet.
Hızlandırıyor ya da yavaşlatıyor.
Dış faktörler hızlandırıyor yani özellikle işte onlardan bahsedeceğim. Mesela en önemlisi yüzde doksan güneş. Ee, özellikle yüz ve el mesela hani mütemadiyen her yaşta devamlı güneşe maruz kalıyor yani yüz ve el. Onun için genellikle şöyle diyoruz, e, güneş koruyucu e, yüz ve ele muhakkak kullanın, güneşi başka yerlerden alın diye söylüyoruz. Yani güneşten korunmak önemli çünkü U V A ışığı kısa olduğu için e, epidermis dış deriyi etkilerken U V, U V A ışığı, U V B dışı etkiliyor. U V A ışığı ise uzun boylu olduğu için dermis kolajeni birebir öldürüyor. Onun için güneşten korunmak çok önemli. Güneş dışında sigara çok önemli. Bir, yani bir bayan için özellikle dış görünüşünü önemsiyorsa yani sigara içmek kendine yapabileceği en kötü şey yani aslında. Çünkü sigara e, cildin dolaşımını bozuyor e, ve östrojeni azaltır gibi tıpkı menopoza benzer bir cilt yapıyor sigara. Özellikle güneş ışını artı sigara çok etkili e, cildi <coughs> yıpratmak için. E, bazen hastalar diyor ki az içiyorum sigara. Aslında Aslında deriye kötü,
Hiç.
Azı çoku yok tabii.
evet, evet yani, yani az da olsa cilde kötü, yani ciddi zararı var sigaranın. Onun dışında beslenme, işte su bol tüketmemek, işte yanlış beslenme, çevre kirliliği gibi faktörler yaşlanmamıza sebep oluyor.
Hmm. Peki yaşlanmamak için ne yapmak lazım?
Aslında evet, işte güneş koruyucudan bahsettik. Bir de yaşla birlikte dış deriyle iç deri arasında bir iletişim bozukluğu oluyor ve hani normalde cilt bizim suyumuzu tutar ya, en önemli görevi suyu hapsetmek.
Hmm. Evet. Aha.
Suyu tutamamaya başlıyor. Su, su kaybı çok artıyor yaşla birlikte. Çünkü iletişim kopukluk, kopukluğu var orada. Ee, burada nemlendiricinin burada çok önemli bir yeri var. Hani yaşla birlikte cildimiz kuruyor diyoruz. Sadece kuruluk değil, aslında anti-aging etkisi bile oluyor. Çünkü nemlendiricilerin etkisi e, bir deriye bariyer gibi hapsediyor suyun kaybını önlemek için.
Hmm. Hı hı.
Veya bazı nemlendiriciler havadaki nemi kapıyor. Ee, Bazı nemlendiriciler ise harç gibi böyle derinin arasına, o ölü derinin arasına girip e, o boşlukları doldurabiliyor. Yani aslında basit bir nemlendirici otuz beş yaş ve sonrası anti-aging etkisi olabilir. Hele bu nemlendiricilerin içinde vitamin A, vitamin C, vitamin E gibi e, antioksidanlar e, barındırırsa e, mükemmel. Yani genellikle otuz beş yaş ve sonrası sabahları hyaluronik asit dediğimiz, hyaluronik asit çünkü e, kendinden kırk kat su çekme etkisi var. Kolajen arasında bulunan e, ciltte, e, hatta vücutta yüzde ellisi ciltte bulunur hyaluronik asitin.
Hmm. Hı hı.
Hyaluronik asitli bir nemlendirici, içinde vitamin C varsa ki vitamin C foto yaşlanmayı engelliyor. Yani güneş hasarı engelliyor.
Şimdi o son yıllarda o dediğiniz daha da moda oldu. İçinde hem işte kolajenli hem vitaminli olan.
Evet, kolajen e, yani sürülenlerde olmuyor. Çünkü e, emilmiyor.
Hı hı.
Yani içine tam nüfus edemiyor. Ya kolajen aşısı yaparız, yani direkt iğneyle veya ağaç, evet, ağızdan hap olarak öneriyoruz.
Ya da ilaçla mı? Hı.
Ona da geçeceğim ama yani e, bir bakım kremi olarak işte e, nemlendirici artı vitamin A, C ve E ki bunlara bahsedeceğim. Vitamin A hem hücre yenileyici etkisi var, hem e, yok.
O saçlar için de iyi geliyor değil mi galiba, saç tırnak için? O alınan, dışarıdan alınan.
Ha, evet. O, o işte akneyi de kurutucu etkisi var, anti-aging etkisi var, e, neme etkisi var, lekeye de etkisi var.
Hmm. Hı hı.
E, vitamin C ise birebir antioksidan, en güçlü antioksidanımız. Yani artık koronadan dolayı birazcık vitamin C tüketimi de arttı aslında. İnsanlar çok tüketiyor ama e, bağırsaktan cilde çok zor yansıyor.
Evet.
Onun için üstten de aslında vitamin C istiyoruz biz sürülmesini.
Hmm.
E, vitamin C'nin de stabilizasyonunda bir sıkıntı oluyor. Yani vitamin C aldığımızda biraz böyle düzgün bir marka olması önemli.
Hmm.
Çünkü e, vitamin C açılır açılmaz oksijenle etkileniyor ve bozuluyor hemen.
Ha, kullanılması lazım tabii.
E, onun için vitamin C, vitamin A'da da öyle bir sıkıntı var. Yani bu tip vitaminlerde birazcık daha sofistike e, Çünkü onları sağlamak, bazı vitaminler birbiriyle uyumlu olmuyorlar. Yani biri diğerinin etkisini azaltabiliyor.
Hmm. Azaltıyor değil mi?
Yani bunları düzenlemek biraz zor olabiliyor. Onun için bu tip e, ürünler, bakım ürünleri birazcık daha pahalı oluyorlar ama gerçekten otuz beş yaş sonrası e, özellikle epidermis dediğimiz, yani bir milimden daha içine gidemiyorlar çünkü epidermisi etkiliyor.
Hı hı.
Zaten otuz beş kırk yaş arasındaki e, insanlar da yine de dış, yani ince tabaka etkileniyor. Yavaş yavaş ince kırışıklar başlıyor. E, genellikle elli yaştan sonra daha net e, çökmeler veya sarkmalar oluyor ki onlar da zaten e, işte lazerdir, e, botoks, dolgu zaten onlara da öneriyoruz.
Hı hı.
Yani kırk yaşında da öneriyoruz. E, ama genellikle elli yaşından sonra daha böyle kemiği taklit eden, e, çünkü kemik de kaybı başlıyor elli yaştan sonra, kemiği taklit eden dolgular daha net etki ediyor. E, vitamin C, A ve E dışında işte şeyler oluyor, bu peelingler oluyor.
Hı hı.
E, at kestanesidir gibi e, çekirdeğinde veya yer fıstığında olan böyle antioksidanlar var. Onlar da genellikle e, hap olarak veya krem olarak da işe yarıyor.
Hmm.
E, hastalar şunu çok sık soruyorlar, işte kolajen tüketelim mi diyorlar.
Evet.
otuz yaşından sonra kolajen yüzde bir azalıyor. Yani otuz yaşında belki e, kolajenin bir saşesi var, bir de tableti var.
Gerek olmayabilir.
Tablette düşük doz olur, saşede yüksek doz oluyor, on binlerde oluyor. E, belki tableti tüketmek daha mantıklı. Çünkü tabletin içinde hem biraz kolajen var, biraz vitamin C var, işte antioksidanlar var.
Hı hı.
Bahsettiğimiz bu koenzim Q var. Normalde vücutta var ama yaşla birlikte üretim azalıyor. Onu yerine koymak için. Yani otuz kırk yaşın arasında ben daha çok antioksidanlı bir kolajen hapı öneririm. kırk yaştan sonra e, kolajen saşesi öneririm ki
Ama ne kadar erken başlarsa o kadar iyi diyorsunuz anladığım kadarıyla.
evet, evet. Çünkü oturmayı, e, oturmaz, oturmasın diye öneriyoruz.
Tabii çizgiler oturmuyor. Peki izleyicilerimizin de soruları var.
Bak mesela demiş ki birisi elli yedi yaşındayım. Yüzümde bölge bölge kararmalar oluyor. Bunun nedeni ne olabilir? Nasıl tedavi olabilirim?
O yaza girerken çok oluyor hanımlarda ya.
Bölge.
Evet.
Leke.
Ama kararmalar, evet, yani foto, e, photo aging dediğimiz, yani aslında güneşten kaynaklanan bir yaşlanma aslında o. E, yani kararmanın çeşidine göre işte lazer mi, krem mi, e, ona göre yani bakmadan tedavi olunur ama
Tedavi oluyor mu onlar? Ya mutlaka gider mi onlar yani?
Kışın gidiyor da yazın tekrar geri geliyor.
geçip tekrar etme riski var, güneşten korunmak gerekiyor. Yani e, lekeler genellikle kesin yüzde yüz kalıcı bir tedavisi yok ama e, lazerlerle kombine tedavisi, daha doğrusu çok zor
Hmm.
Peki o sivilce lekeleri falan, hani sivilce sıkıyorsun leke kalıyor.
tedavisi. Sivilce lekeleri, evet, onlar daha güzel gidiyor aslında.
Onlar da gidiyor mu?
Yani e, güneş lekesi çok vefasız ve çok zor tedavi edilen, yani o daha çok çaresiz bir durum da e, sivilce lekeleri lazerle çok net, çok güzel sonuçlar alıyoruz.
O güneş lekesi dediğiniz bir de normal ışıkta da galiba
İyi, harika.
Evet, evet, evet.
etkiliyor değil mi? Normal gün ışığı bile o lekeleri arttırmaya şey yeterli oluyor.
Bilgisayarın ışığı da etkiliyor.
Peki bir izleyicimiz demiş ki yirmi dört yaşındayım, yüzümde doğuştan çiller var. Son zamanlarda gözeneklerim genişledi. Delik gibi görüntüler ortaya çıktı. Cildimin düzelmesi mümkün mü?
Gözenek sıkılaştırma hem anti-aging etkisi olan, e, kolajeni uyarıcı etkisi olan aslında altın iğnemiz var. E, çok güzel sonuçlar veriyor ve genellikle otuz beş yaş sonrası kırk yaş yaşlarda altın iğne radyofrekans öneriyoruz.
Hmm. Altın iğne.
Gerçekten gözenek sıkılaştırıcı etkisi güzel. E, yine kolajeni arttırdığına dair, çünkü içinde yani o başlığın içinde yirmi tane iğne var ve e, bir seansta neredeyse yirmi bin nokta nokta tahribat yapıyoruz lazerle birlikte.
yirmi bin.
Gerçekten cildi uyarıyor ve gençleştirici etkisi var. Ama tabii e, çok belirgin bir e, sarkma ve kırışıklık varsa bu yeterli gelmeyebilir. O zaman da e, H I F U dediğimiz e, ultrason e, öneriyoruz. Yani o, o cilt germe işlemidir, e, ağrısızdır ve gerçekten yağ dokusunu direkt hedef alıyor.
Hmm.
Hani nasıl ki yağ, yani bir et pişirdiğimizde ızgarada ısıdan dolayı bir küçülür ya.
Evet.
O şekilde yani yağ dokusu da e, yağ dokusuna giden ısı, e, yağ dokusuna giden ısı altmış dereceye kadar çıkıyor yani yağ dokusunda.
Ben ondan yaptırıyorum.
O da ne yapıyor?
Biraz acılı bir işlem o.
Az aslında. <laughs> Siz daha acısını görmüşsünüz herhalde. E, ağrısız aslında ve yani her mevsim uygulanır. Dış deriyi etkilemiyor. Bir aydan sonra etkileri başlıyor ve üç altı aydan sonra daha net yanıt alıyoruz.
Hı.
Özellikle hani ip, e, ip askı düşünmeyen, işte operasyon düşünmeyenler için aslında bu çok uygun bir seçenek.
Zaman geçtikçe evet. Hocam onu soracağım size. O ip askı daha sonrasından çökme mi yapıyor?
Çökme yapmıyor da e, bazen zararı yok da bazen o ipinin çıktığı yerde böyle gamze gibi bir şey olabiliyor veya o e, yine oradaki deri birazcık daha incelebiliyor ve bazen kopuyor.
Zararı ne onun? Bir
Yani bu ip askıda tam net hala geliştirmeye çalışıyorlar. İşte ilk başta ip askıyı çıkartırken çift e, taraflı çıkardılar. Sonra baktılar ki çift taraflı tutmuyor. Bir şekilde derinin içinde yüzüyor bu sefer ipler. Bu sefer üç yüz altmış dört derece gibi ip, yani e, kılçıklar çıkarmaya başladılar.
örümcek ağı falan değil mi?
Yani teknoloji devamlı değişiyor, yöntemler değişiyor. E, ama en en popüler olan şu kaş kaldırma olayı. Yani hani o çok yaygın uygulanıyor ve kolay.
Hı hı. Onun mesela yaş aralığı ne diyorsunuz?
Aslında onun yaş aralığı yok yani gençler istiyorsa, yani kaşının şeklinden memnun değilse yaptırabilir.
Ne kadar mesela dayanıyor?
Basit bir işlem. Ee, bir iki sene dayanıyor aslında. Ee, aslında şöyle botoks yaparken de bu birazcık bu kaş kaldırma olayını e, sağlayabiliyoruz.
Doğru.
Yani şu orta hatta botoks yaptığımızda şuraya yapmadığımızda aslında kaş serbest kalıyor. Eskiden burayı da yapmayınca böyle çatı kaş gibi oluyordu. Hani cadı gibi yani derlerdi, hastalığı istemiyoruz. <laughs> E, artık birazcık daha böyle Hollywood'dur, böyle botoks'tur da öyle bir yeni isimler çıktı. Daha yumuşak e, yapıyoruz artık.
Doğru. Herkes bir de daha doğal istiyor artık. Bir şeyler olsun ama hanımlar şimdi daha doğal.
Evet, hani çizgiler oluşmasın ama mimiklerin tam tam gitmesin diye isteniliyor.
Hı hı.
Ee, yine bu e, yaşla birlikte bu şakak yağ dokusu özellikle en hızlı eriyen şey. Bu şakak doku, dokusundaki yağı doldurunca aslında kaş yine biraz kalkabiliyor.
Aa.
Ee, yani şuradaki boşluk aslında kendini, yaşını, yaşımızı ele vermeye yetiyor. Yine E, botoksla birlikte hani otuz kırk yaş arasındakilere yüzeysel tedaviler önerirken işte nemlendiricidir, bakım kremidir, peelingdir.
Hı hı.
E, peeling, peeling de aslında anti-aging etkisi var.
Peeling de önemli değil mi?
E, kırk yaş sonrası aslında yavaş yavaş botoksa başlamak lazım. Hani kırık olmasın diye, çizgiler oturmasın diye. Yine ince, yumuşak dolgular var. Bu saten dolgu, elmas dolgu diye geçer. Aslında sadece cilde, özellikle bu günlük çizgiler, çünkü kırk yaşında buradan ele veriyoruz kendimizi.
Evet.
Ee, burada çizgilere ters olarak, böyle uz-, horizontal olarak ince bir dolgu verilir. Yani nem veriyoruz aslında. Hyaluronik asit var iç, içeriğinde çünkü.
Hmm.
Ee, çok yumuşak bir dolgu. Ee, aslında yumuşak dolgular başlanılabilir.
O geriyor galiba.
Ee, yavaş yavaş dudak e, hacmi bozuluyor. Yani bu e, Rus lip dediğimiz hani Russian lip diyor. Aslında böyle e, cilt dudağa, dudağın şekline sadık kalarak sadece hacim kazandırılıyor ve gerçekten dudağın daha dolgun olur.
Hmm.
Yani nedense aslında hep böyle bir dudak dolgusu, sosis dudak hani hep akıllarına, ama öyle bir şey yok aslında. Yani e, çok e, natürel, natürel yapılan dudaklar yani mümkün.
Artık herkes doğalını istiyor.
E, yavaş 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 çünkü hacim e, kaybı oluyor ve hacmi yer, yerine koymak. Yani estetik demek aslında yani ilk çıktığında e, olduğun yaşının en iyisini vermek. Yani bir adım önde olmak.
Hmm. Ne güzel dediniz. Evet.
E, olabilecek bir şey varsa onun önüne geçmek. Aslında estetik de bu e, kastediliyor ama tabii ha, yani insanoğlu ortasını tutturamıyor. İyice hani abartılıyor.
Bazen çok abartanlar var tabii ama en güzeli doğal ve dediğiniz çok doğru.
E,
Yaşının en iyisi olmak.
evet, yaşının en iyisi aslında. Estetik bu aslında ama tabii insanlar on yaş daha erken görünüyor. Ama bu sefer de yap-, yapay oluyor aslında.
Olmuyor.
Ama işte insanlara da ayak uydurmak zorunda kalıyorsun. Biri sana diyor ki işte bak şu resimde böyle çekil. İster istemez bir fotoğraf bile çekildiğinde hadi bunu bir yapar mısın bakalım, bir incelt bakalım, bir şeyler yapalım derken senin gözler kanlandı.
Tabii sosyal medyanın da etkisi çok burada. Sosyal medya çok etkiliyor insanları. Yani onun etkisiyle. Yani e, ağızdan insanlar genellikle polikliniğe çok geliyorlar. Ne yapayım, ne, nasıl bir bakım yapayım diye özellikle çok soruyorlar.
Hı.
Ee, özellikle bir nemlendiriciyi ihmal etmemeleri gerekiyor. Güneş koruyucuyu ihmal etmemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Ee, bakım kremi, vitamin A, E, C, bakım kremi e, muhakkak edelim. Bir de işte somon D N A, e, mezoterapidir, e, nem aşısı, kolajen aşısı gibi e, şey girişimleri de öneriyoruz. Özellikle otuz kırk yaş için.
Teşekkürler.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Tamam.
<laughs> Süremiz bitti Elena Hocam.
<laughs> Tamam.
Dermatoloji uzmanı Elena Tula'ya çok teşekkür ediyoruz efendim. Biz kısa bir reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra buradayız.